Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali devam ediyor. 30 Ekim'e kadar Çılgın Sayısal Loto tüm çekilişlerde alt kategorilere garanti ekstra 5 milyon lira veriyor. Milyonerler Festivali'nde 5+1 bilenler ekstra 5 milyon lira kazanacak. 5+1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon liranın sahibi olacak. Sizler de Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın. 30 Ekim'e kadar olan tüm çekilişlerde garanti ekstra 5 milyon lira fırsatını kaçırmayın. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto'ya özel gördüğünüz gibi 60 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Süper Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. Süper Loto'da makinemiz sizler için 60 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. Süper Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 47 milyon 603 bin 943 lira. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Saatlerimizi kontrol edelim.
Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Süper Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese iyi şanslar. Makinemiz 6 şanslı numaradan ilkinin çekilişini gerçekleştiriyor. Birinci şanslı numara 7. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Makinemiz topları karıştırmaya devam ediyor. Bizler de sizlere kısa bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 4. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek için topları yeniden karıştırıyor. Bizler de merakla takip ediyoruz. Üçüncü şanslı numara 23. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir. Tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 12. Makinemiz şimdi 5. şanslı numarayı belirleyecek. Süper Loto'da 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. 5. şanslı numara 24. Sıra geldi 6. şanslı numarayı öğrenmeye. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla takip ediyoruz. 6. şanslı numara 18. Evet, makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 4, 7, 12, 18, 23 ve 24. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar akşamı saat 21.30'da Süper Loto heyecanını sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de Şans Topu ve saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişi için Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecanı stüdyoya katılarak, seyirci olarak bizlerle paylaşmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.